Merhaba, otuz Ocak iki bin yirmi beş akşamı itibariyle Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim A Ş halka arzına onay verdi. Peki detayları neler? Mevcut sermaye üç yüz yetmiş beş milyon üç yüz bin, yeni sermayesi dört yüz on bir milyon dört yüz kırk bir bin on sekiz, sermaye arttırımı otuz altı milyon yüz kırk bir bin on sekiz, mevcut pay satışı on milyon yüz doksan üç bin altı yüz yirmi bir ve satış fiyatı yetmiş lira otuz kuruş. Kalyon Güneş Enerjisi'nin ne yaptığını tarihçesine bakalım kısaca. Kalyon Holding'in bu ilkesel yaklaşımın bir ürünü olan Kalyon P V, Türkiye ve dünyada her yıl artan nüfus ile gelecek kuşakların artan enerji ihtiyacını sağlamak amacıyla kurulduğunu belirtiyor. Güneş enerjisi alanında sadece Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı fotovoltaik panel fabrikası ve güneş enerjisi santrali yatırımlarına imza atan Kalyon Holding'in güneş enerjisi alanındaki ilk yatırımı olan Kalyon Fotovoltaik Güneş Teknolojileri Fabrikası on dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde çalışmalarına başlamıştır. yüz bini kapalı iki yüz elli bin metrekarelik bir alanda konumlanan ve dikey entegre bir üretim sistemine sahip Kalyon P V toplamda dört fabrikadan ve bir Ar-Ge merkezinden oluşmaktadır. Bu özelliğiyle Çin'in dışında ilk entegre tesis olma unvanına sahiptir. Ingot, wafer, hücre ve modül fabrikalarında iki gigawatt kapasite ile vardiyalı olarak devamlı üretim sağlamakta olan fabrika ürünlerini yüzde doksana yakın yerlilik oranı ile üretmektedir şeklinde. Sayılarla Kalyon P V'ye bakacak olursak iki yüz elli bin metrekare entegre fabrika, yüzde doksana varan yerlilik oranı ile üretim, iki bin megawatt üretim kapasitesi, dört fabrika tek çatı altında, bir Ar-Ge merkezi, yüzden fazla güneş teknoloji alanında araştırmacı, bir Avrupa'nın ilk M on ingot üreticisi, otuz dokuz eş zamanlı yürütülen Ar-Ge projesi, yüzde yüz yerli sermaye şirket ve yüz elli yedi megawatt öz tüketim G E S'si bulunuyor. Peki Kalyon Güneş Teknolojileri'nin seçilmiş finansal bilgileri ne durumda? Dönem varlıkları iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle bir milyar dört yüz elli yedi milyonken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde yedi milyar altmış altı milyon liraya yükselmiş. Duran varlıklar ise iki bin yirmi bir yıl sonunda dört milyar dört yüz yirmi üç milyonken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğindeki bilançoda on üç milyar sekiz yüz otuz altı milyon lira ve toplam varlıklar beş milyar sekiz yüz seksen milyon liradan yirmi milyar dokuz yüz üç milyona yükselmiş iki bin yirmi dördün birinci çeyreği itibariyle. Kısa vadeli yükümlülükler ise iki bin yirmi bir yıl sonunda üç milyar beş yüz kırk sekiz milyon lirayken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğindeki bilançoda beş milyar dokuz yüz otuz yedi milyona yükselmiş. Uzun vadeli yükümlülükler ise iki bin yirmi bir yıl sonunda dört yüz otuz milyon lirayken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde beş milyar üç yüz elli beş milyon lira olmuş. Bununla birlikte öz kaynaklara bakacak olursak iki bin yirmi bir yıl sonunda bir milyar dokuz yüz iki milyon lirayken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde dokuz milyar altı yüz dokuz milyon liralık bir öz kaynak bulunuyor. Geçmiş yıllar karları ve zararları bakımından bakacak olursak iki bin yirmi bir yıl sonunda üç yüz yirmi dört milyon liralık bir zarar bulunuyor. Ancak iki bin yirmi dördün birinci çeyreğindeki geçmiş yıllar karları zararları beş milyar yedi yüz elli beş milyon lirayla kar görünüyor. Bununla birlikte iki bin yirmi iki yıl sonu ve iki bin yirmi üçün yıl sonunda da karlar mevcut. Net dönem karına bakacak olursak iki bin yirmi bir yıl sonundaki bilançoda altı yüz otuz sekiz milyon lira, iki bin yirmi üçün yıl sonundaki bilançoda ise iki milyar yedi yüz otuz iki milyon lira ve iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde yedi yüz kırk üç milyon lira şeklinde. Peki gelir tablosunda bizi neleri bekliyor? Gelir tablosunda brüt kar iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle üç yüz elli dört milyon lira iken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde beş yüz elli altı milyon lira olmuş. Esas faaliyet karı ise iki bin yirmi bir yıl sonunda dört yüz yetmiş bir milyon lira iken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde altı yüz on iki milyon lira. Ancak iki bin yirmi üçün son çeyreğindeki bilançoda bir milyar beş yüz doksan iki milyon lira. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı ise iki bin yirmi bir yıl sonunda üç yüz on dört milyon lira iken iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde dört yüz yetmiş dokuz milyon ve iki bin yirmi üç yıl sonundaki bilançoda bir milyar iki yüz üç milyon lira şeklinde. Peki Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim A Ş'nin fon kullanım raporunda neler geçiyor? Hemen bakalım. Fon kullanım sermaye artırım başlığında Şirket Yönetim Kurulu yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört yedi sayılı toplantısında bir milyar sekiz yüz yetmiş altı milyon beş yüz bin kayıtlı sermaye tavanı içerisinde üç yüz yetmiş beş milyon üç yüz bin olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden karşılanmak suretiyle otuz yedi milyon beş yüz otuz bin arttırılarak dört yüz on iki milyon sekiz yüz otuz bin liraya çıkarılmasına oy birliğiyle karar vermiştir. Elde edilecek fonun kullanım yerine bakalım. Elde edilecek fonun kullanım yerinde şirket paylarının halka arzı ile kaynak elde edilmesi, kurumsallaşma, şirket değerinin ortaya çıkması, bilinirlik ve tanınırlığının pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması, şirketin kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi hedeflenmektedir. Şirket sermaye artışı sonucunda elde edeceği halka arz gelirlerini makul bir ekonomik veya finansal gerekçeye dayanmak koşuluyla aşağıdaki tabloda verilen oran aralıkları içerisinde kalınmasına özen gösterilerek kullanacaktır şeklinde. Yatırımlar, bu yatırımlar içerisinde G E S, hücre teknoloji iyileştirme yatırımları yüzde kırk beş ila elli beş arasında, net işletme sermayesi ise yüzde kırk beş ila elli beş arasında. Daha önce Kalyon güneş enerjisi ile ilgili çıkan haberlere kısaca bakalım. iki bin yirmi birin Ağustos'unda çıkan bir haberde Kalyon bir yılda bir milyon güneş paneli üretti şeklinde bir haber bulunuyor. Geçen yıl hizmete alınan Kalyon Güneş Teknolojileri Fabrikası bir yılda bir milyon güneş paneli üretimi gerçekleştirdi. dört yüz milyon dolar yatırımla kurulan fabrikanın kapasitesi beş yüz megawatttan bin megawatt'a yükseltilirken kapasite artışının ilk fazı olan modül kısmı da tamamlandı. yirmi beş metrekarelik alana kurulan bir Ar-Ge merkezinde bulunduğu fabrika güneş teknolojilerinin geliştirilmesinde önemli bir rol üstleniyor şeklinde. Bir diğer haber ise on dokuz Nisan iki bin yirmi ikiden Avrupa'nın en büyük G E S'i Aralık ayında tamamlanacak başlıklı bir haber. Kalyon Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Kalyoncu, Konya Karapınar'da hayata geçirdikleri güneş enerjisi santralinin Aralık'ta tamamının biteceğini belirterek yıllık iki milyon kişinin elektriğini karşılayacak dedi. on altı Ocak iki bin yirmi beş haberinde ise uzaydaki güneş teknolojilerine Türkiye'den Kalyon P V damgası başlığı atılmış. Kalyon P V, güneş teknolojileri üretim endüstrisine ihtiyaç duyduğu ara ürünleri sunma hedefiyle sektörün yerleştirmesine ve ülke ekonomisine katkı sağlayacak. Öte yandan küreselleşme vizyonu doğrultusunda ilk adım olarak A B D'ye uzay çalışmalarında kullanılan güneş hücresi satışına başlayan Kalyon P V, bu alanda dünyaya ihtiyaç duyulan ürünleri ihraç etmeyi hedefliyor. Bir diğer haber ise on yedi Ocak iki bin yirmi beşten Kalyon P V yerli güneş paneli camı da üretecek başlıklı. Yerlilik oranını artırarak sektörün dışa bağımlılığını azaltma hedefiyle yola çıkan Kalyon P V, güneş panelinin en büyük girdilerinden olan panele uygun camları da Türkiye'de üretecek. Kalyon P V C E O'su İhsan Kulalı, iki bin yirmi beşte yerleştirme çalışmalarımız da daha da artarak devam edecek dedi şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.